Sevgili izleyenler merhaba, Trend Spor'a hoş geldiniz. Bugün 24 Mart Pazartesi. Ben moderatör Özlem Menemencioğlu Boğahan, konuklarımla Türkiye'nin dört bir tarafından sizlere spor haberleri vermeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğum Doğan 1956 Spor Kulübü Başkanı Emre Ramazan. Emre Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Biz de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız, katıldınız programımıza. Emre Bey, köklü bir kurum, 1956 Spor Kulübü.
Evet.
Birazcık bize kuruluşundan bu yana geçen süreyi anlatır mısınız? Nasıl bir kulüptür Doğan 1956 Spor Kulübü?
Tabii ki. Şimdi resmi adı Doğan 1956 ama Ankara'da tanınan ismi Doğan Spor Kulübü'nün biz 3. Yönetim Kurulu'yuz. Ben de 3. Yönetim Kurulu'nun başkanı Emre Ramazan. Doğan Spor Ankara'da en eski amatör kulüplerden bir tanesi. Belirttiğiniz üzere kuruluş yılı da 1956.
Hı hı.
Bizler 10. sezonumuzdayız bu sektörde. Ben spor yönetimi yüksek lisans mezunuyum. Yani sporun eğitim alanında görev almak için önce kendimizin yeterli bir düzeyde eğitim alması gerektiğini düşünen tayfadanız. Biliyorsunuz sporun içinde çeşitli şahıslar var. Kimisi siyasi gücüyle, kimisi eğitimiyle, kimisi maddi gücüyle sporun içerisinde bir şekilde yer alıyor. Bizler de eğitimci insanlarız. Hani adımız bir kulüp başkanı olsa da sonuçta bizi sahada gören herkes Emre Hoca der. Çünkü hem sahadayız hem sahanın dışındayız. Doğan Spor'un da dediğim gibi 3. yönetim kuruluyuz. Çünkü çok eski bir kulüp. Bizim de 10.
Hı hı.
sezonumuz bu sektörde. Doğan Spor'u elimizden geldiği kadar başarılı bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
Peki o zaman şuradan başlayalım. Eğitim dediniz, vurgu yaptınız. En önemlisi sizin için o.
Evet. Evet.
O zaman gençlerle yaptığınız çalışmalardan bahseder misiniz? Altyapı çalışmalarından, genç yeteneklere nasıl ulaştığınızdan ve onların gelişimini desteklemek için nasıl projeler yaptığınızdan.
Şimdi öncelikle bize bu konuda vakit ayırdığınız için, bizlere ilgi ve değer verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bunları çünkü bizim aktarmamız gerekiyor. Kıymetli bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Kötü alışkanlıkların bu kadar küçük yaşlara düştüğü bir dönemde çocukları spor yapan bir birey olarak yetiştirmek bize göre kıymetli bir iş. Bizler Doğan Spor Kulübü'ne 6 yaşından itibaren çocuk taraması yapıyoruz. Bu çocuklarımıza ilk verdiğimiz eğitim kesinlikle önce iyi bir birey olmaları. Şu anda sadece futbol branşında eğitimimizi sürdürüyoruz.
Amacımız önce çocuklarımızın sosyal anlamda iyi bir birey olması, fiziksel anlamda sağlıklı bir birey olması.
Hı hı.
Tabii ki onun dışında da futbolun teknik ve taktik kısmında başarılı çocuklar yetiştirmek istiyoruz.
Emre Bey, kulübe başladıktan sonra gençlerde gördüğünüz değişiklikler neler oluyor genelde?
Şimdi bizde klasik fark şudur. Çocuklar kendini ifade edemeyen çocuklar oluyor. Özellikle pandemi döneminden sonra.
Hı.
Çocukla tanışıyoruz, antrenmanımızı alıyoruz. Ama çocuk bize selam vermeye bile çekiniyor. Hocalarına daha çok selam vermeye bile çekiniyor. Hocalarımız, ekibimiz az da bir kişi değil, 8-10 kişi arasında bir ekiple çalışıyoruz. 400'e yakın sporcuyla da bölgenin en büyük kulüplerinden bir tanesiyiz.
Hı hı.
Bu çocuklarımız genelde sosyal anlamda içine kapanık oluyorlar. Bizim ilk zorlandığımız konu çocukların iletişimi ve algısı diyebilirim. Çünkü pandemi itibariyle teknolojiye bir bağlılık söz konusu gençlerde. Gençlerde doğal olarak bu sosyal algılarını kapatıyor. Biz de bununla mücadele ediyoruz. Önce kendini ifade etme ve algılarını açmaya çalışıyoruz açıkçası.
Kaç takımınız var Emre Hocam?
Şu anda liglerde mücadele eden 4 grubumuz var.
Hı hı.
Bu 4 grupta da yaklaşık 100'e yakın öğrencimiz var. Bunların performans değerlendirmesine göre bekleyen de yine lisanslı 100'e yakında bir sporcumuz var. Yani 200 ve 200'ün biraz üstünde lisanslı öğrenciyle eğitimlerimize devam ediyoruz.
Nedir peki sezondaki durum şu anda? Maçlar nasıl?
Şu anda U14 takımımız ligini oynadı. B liginde şampiyon oldular.
Hı.
Oynadığı 14 maçın 14'ünde kazandılar. 99'da gol attılar. Bu bir Ankara Amatör'de iyi bir derece. U12 takımımız ligini oynadı. O da grubunu birinci bitirdi. Onlar da şampiyon oldular.
Hı.
Şimdi U15 ligi başladı.
Hı.
Onlar da zaten bizim kulübümüzün şu anda en başarılı jenerasyonu. 2011 doğumlu çocuklarımız.
Hı.
Onlar da yine hatta cumartesi günü sizin de gördüğünüz bir galibiyet sevinci vardı.
Evet.
Onlar da buradan da onlara selam yolluyorum. Onların velileri de bizim kulübümüz için çok kıymetli. En başından beri hep yanımızda olan insanlar. Aralarında yani 7-8 yıldır beraber olduğumuz insanlar var.
Hı hı.
Onlar da ilk 3 haftada 9 puanla yoluna devam ediyorlar. U13 ile U11 liglerimiz var. Onların da zamanı geldiği zaman hareket edeceğiz.
Nedir hedefler?
Şimdi aslında tabii biraz şeye konuştum. Hani galibiyet üzerine konuştum.
Hı hı.
Onda da takımlar aslında başarılı olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Hani başarılı olamasalar da bizim ilk hedefimiz şudur her zaman. Sosyal medya üzerinde de sabitlediğimiz bir gönderi. Amacımız iyi birey olan, arkadaşlarına, rakiplerine kötü söz kullanmayan, hayatında kötü söz yeri olmayan çocuklarla Doğan Spor forması altında mücadele ettiğimiz liglerde önce futbolun doğrularını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için de kıymetli bir teknik sorumlumuz var. Kendisi hem belgeli hem kendisini iyi yetiştiren hedefleri olan bir hocamız. Bu hocamız kulübümüzün teknik sorumlusu. O sahada futbolun doğrularını yapan çocuklar yetiştirmeye amaçlıyor. Yani bizim bazı proje çocuklarımız var. Bu çocuklarımız belki ileride profesyonel imza atabilecek çocuklar. Şimdi biz bu çocuklara maç kazandırmaktan daha çok doğrular öğretmeye çalışıyoruz ki yarın bir gün bir büyük kulüplerin altyapısını denemeye gittiği zaman ona liglerde oynadığı maçı kazandı mı kazanmadı mı diye sormayacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Ona futbolun doğrularını yapabiliyor mu yapamıyor mu ona bakacaklar.
Hı hı.
Bizim de o yüzden ilk hedefimiz futbolun doğrularını müsabaka gruplarında yansıtmak. Temel eğitim gruplarımızda da sosyal ve fiziki gelişimini çocukların desteklemek.
Emre Bey, bu hedefi olan çocuk çok mu? Yani istekli, ben profesyonel lige geçmek istiyorum diyen çocuklar ne kadar şansları var bu konuda?
Şimdi Türkiye'de profesyonel futbolcu olmak tabii ki zor Özlem Hanım. Dünyanın en popüler sporu, bu bir avantaj ama bu sporda profesyonel olup geçimini sağlamak da tabii ki daha zor. Çünkü en popüler olduğu için rakip de orada en fazla. Bireysel sporlarda yükselmek bence futbola göre daha kolay. Futbolda profesyonel olmak biraz zor. İşin genetik yapısı önemli, aldığı eğitim önemli. İstekli oranımız çok fazla. Doğan Spor Kulübü yani yakından takip edenler iyi bilir. Aidiyeti yüksek bir kulüptür. Gerek oyuncu yapısı, gerek veli yapısı, gerek de çalışan personellerin aidiyeti yüksektir. İstekliyiz ama ya tabii ki o orana vurmak zor olur. Şu anda bakmak lazım ama hani her yaş grubumuzdan 2-3 çocuğumuz belki ileride profesyonel olacaktır. Gerçeğin dışına çıkmamak lazım. Yani bütün sporcularımız keşke profesyonel olsa. Ama 11 kişi oynuyoruz bu oyunu. 7 tane de yedeğimiz var, 18 kişi. Biz her yaş grubundan 18 tane profesyonel imza attırabilsek zaten Türkiye'de bizden daha da fazla kulübe ihtiyaç kalmaz. O yüzden çocuklarımız, ben de U18'e kadar sonuçta futbol oynadım ama profesyonel olmadık.
Hı.
Ne yaptık? Beden eğitimi ve spor dalını kazandık. Önce lisans eğitimimizi yaptık. Sonra yüksek lisans eğitimimizi yaptık. Sporun içinde kaldık. Yani profesyonel olamayacaksa da futbol oynamayacak anlamına gelmiyor. Sporun içinde kalıyor. Sağlıklı bir birey oluyor. Kötü alışkanlıklardan uzak oluyor. Algısı yüksek oluyor. Spor yapan bir insan bugün Ne diyoruz? Annelerimize bile onu tavsiye ediyoruz. Pilates yapın, yürüyüş yapın antrenmana geldiğiniz zaman. Yani spor yapmanın birçok faydasını çocuklarımız sağlamış oluyorlar.
Emre Bey, şu yoruma ne diyeceksiniz? Başkanlarımızla biz biliyorsunuz Türkiye'nin dört bir tarafından her gün buluşuyoruz.
Evet.
Çok fazla profesyonel oyuncu yetiştirememizin sebeplerinden biri olanaksızlıklarımız. Çünkü bazen saha bulamıyorlar ki az sonra size de soracağım tesisleri. Oynayacak saha bulamıyorlar. İkincisi de üst taraflarda yabancı sayısının artırılması. Bu sebeple üst takımlar altlara da çok bakmayı tercih etmiyor. Ne düşünüyorsunuz bu iki yorum hakkında?
Aynen öyle. Tesis konusunda bizim çok büyük bir yaramız var. Onu tesis konusunda anlatayım ama özellikle Ankara'da futbol sahalarında müthiş bir imkansızlık söz konusu. Ankara'da çok yetenekli çocuklar var ama futbol sahaları anlamında yani çok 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 kötü durumdayız. Yani bu gençler, binlerce genç var. Ankara'nın her ilçesi büyük. Her ilçesinde binlerce çocuk futbol oynamak istiyor. Ama futbol oynadığı alanları görseniz başka hiçbir sebep aramanıza gerek yok. Buradan çıkmak çok çok daha zor. Ankara'da o problem var. Yabancı kuralı yani iyi olan sporcu tabii ki her zaman yerlinin yabancının önüne geçer. Ama tabii ki serbest olduğu zaman ve ülkemizde biraz yabancı algısı da yüksek. Yani yabancı bir oyuncunun hatası 3 hatasından biri gözüküyorsa yerli oyuncunun 3 hatasının 3'ü de gözüküp o oyuncu hakkında gerekli yakıştırmalar hemen yapılabiliyor. Tabii ki ben de serbest olmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Biraz daha Türk gençliğine, Türk milliyetin bu evlatlarına biraz daha kapılarının açılması gerektiğini düşünenlerdenim.
Almanya'nın futboldaki başarısını anlatırken bir başkanımız aslında Almanya'nın amatör kulüplere döndüğünü ve oradan çok sağlam gençler yetiştirerek bu başarıyı sağladığını paylaşmıştı bizimle. Aslında şu anda sizin yapmak istediğinizi Almanya yapmış bulunuyor. Peki bu tesisler konusunda kim destek verebilir? Yani bu kadar bir talep var. Bu talepler nereye iletiliyor? Ne cevap alıyorsunuz?
Şimdi bizler maalesef seçimlerden etkileniyoruz. Bizler hep bunu aktarıyoruz. Diyoruz ki bakın bizler siyasetçi değiliz, bizler spor insanıyız. Bir ilçe belediyesinin, bir büyükşehir belediyesinin hangi partiye bağlı olduğu, kimin kazandığı bizi hiç ilgilendirmez. Biz bunu çocuklarımıza da yansıtmamalıyız. Her zaman da şunu savunurum. Mümkün olmadıkça kulüp idarecilerin altyapıda çocuklarla yüz yüze gelen insanların siyasetin içinde de olmaması gerektiğini savunuyorum. Siyaset bizi etkilememeli. Bizler şimdi Etimesgut ve Sincan, Ankara'nın Etimesgut ve Sincan ilçelerinde eğitim veriyoruz.
İlçe belediye başkanları, ilçe belediyenin spor kurulları, sonra Büyükşehir Belediyesi'ne bu şikayetlerimizi aktarıyoruz. Federasyonumuz var, Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu. Murat Başkanımız var, Murat Kandazoğlu. O da değerli bir başkanımız. Ona şikayetlerimizi iletiyoruz. O elinden geldiği kadar bize yardımcı oluyor. Gençlik Spor Bakanlığı tesisler yapıyor. Bizim amacımız bunların hepsinin bir arada olması. Amatör kulüplere, amatör futbolculara, bu 11 ile 18 yaş arasında hayallerini, hedeflerini gerçekleştirmek isteyen Türk gençlerine siyasetten bağımsız imkan sağlamaları lazım. Bizim 10 yıldır, bakın buna çok şaşıracaksınız, 10 yıldır eğitim verdiğimiz bir futbol sahası vardı.
Hı.
Bu futbol sahası Sincan ilçesinde bir hayvanat bahçesinin içerisindeki bir futbol sahası.
Hı. Hı.
Büyükşehir Belediyesi'ne aitti. 2003 yılından beri de aktif olan bir tesis. Tesis Şubat ayında hayvan barınağı yapılmak üzere kapatıldı.
Hı.
Biz bunu çok aktarmaya çalıştık. Dedik hani futbol sahası zaten az, oraları yeniden yapmak çok büyük bir maliyet ister. Bunu elimizde tutalım diye çok aktarmaya çalıştık. Mansur Başkanımız da amatör kulüplere çok da yardım eder.
Hı.
Ama sesimizi iyi duyuramadık, yeteri derecede duyuramadık. Maalesef şu an futbol sahasına bir aydır çıkamıyoruz. Hayvan barınağı yapılacağı için başka bir sahada eğitimlerimize devam etmeye çalışıyoruz.
Hı.
Bu konuda çok üzüldük çünkü o bölgede sadece biz değil, başka kullanan kulüpler de vardı. Yüzlerce çocuklar vardı. Biz daha fazla tesis isterken şu an bir tane daha tesisimiz hayvan barınağı, evet, hayvanlar için kullanılmak üzere kapatıldı.
Tesis eksildi. Evet, tabii öyle de bir ihtiyaç. Son zamanlarda ihtiyaç daha da fazlalaştı biliyorsunuz.
Evet.
Tabii ki bunların hepsini dengelemek lazım. Başka bir yer gösteriliyor mu acaba o saha yerine?
Aynen öyle. Yani gösterilmedi henüz.
Hı.
Dediğim gibi biz yakında bir tane daha sahaya şu an sıkışmış durumdayız. Elimizden geldiği kadar kulübün faaliyetlerini orada ayakta tutmaya çalışıyoruz. Yani hayvan barınağı için de ihtiyacı var Büyükşehir Belediyesi'nin. Onları da anlıyoruz.
Evet.
Bir çözüm bekliyoruz tabii ki.
Hı hı.
Çünkü hayvanlar da bizler için çok değerli. Özellikle sokak hayvanlarının biliyorsunuz gündemde şu anda
Evet.
onların ihtiyacı var. Mevcut hayvanlarımızın ihtiyacı var. Çocuklarımızın da spor yapmaya ihtiyacı var. O yüzden bir çözüm bekliyoruz. Henüz bir çözüm alamadık ama tabii.
Emre Bey, siz çok köklü bir kulüpsünüz. Kulüplerin maddi sıkıntıları olduğunu hep burada bizimle paylaşıyor başkanlarımızın.
Evet.
Sizin durumunuz nedir? Hani kimi zaman ulaşımda zorluklar yaşıyoruz, kimi zaman formada zorluklar yaşıyoruz, kimi zaman çocuklar sahaya bile gelemiyor. Çünkü toplu taşımaya verecekleri ücret ceplerinde olmadığı için. Sizin maddi durumunuz nasıl? Var mı sıkıntılarınız?
Her amatör kulüpte olduğu gibi bizde de var. Bizler kulüp yönetimi olarak elimizden geldiği kadar fedakarlık yapıyoruz. Bu çocukları antrenman sağlayabilmek, maçlara çıkarabilmek için.
Hı.
Sektörün içinde olmayan insanlar hani bakıyor lig maçı, çocuk gelmiş, forması giymiş, çıkmış. Ama onun arka planında o çocuğun bir hazırlanma süreci var. Antrenman yapması için bir tesisin hazırlanma süreci var. Onun bir teknik ekibin kurulma süreci var. O formaların, antrenman malzemelerinin hazırlanma ve bu sürecin devamlılığı var. Burada arka planda geniş bir çalışma yapılıyor tabii ki. Ve bunlar hepsi maddi zorluklarla mücadele ederek anca altından kalkabiliyoruz. Amatör futbol kulüplerinin ve amatör diğer branşlarda eğitim veren bütün spor kulüplerinin maddi zorluğu var. Yani sizin sayenizde de buradan sesimizi duyurabilirsek, yani bu gençlerin kesinlikle desteğe ihtiyacı var.
Hı
Yani bizler zaten hiçbir zaman şahsımıza, kulüp yönetimine herhangi bir şey talep de etmiyoruz.
hı.
Bu çocukların imkanlarının kesinlikle kesinlikle artırılması gerekiyor.
Nasıl taraftarla ilişkileriniz? Maçlar nasıl oluyor? Kalabalık oluyor mu?
Kalabalık oluyor. Bizim tribünümüz biraz hareketli.
Hı.
Maçlar daha heyecanlı geçiyor tribünümüz sayesinde.
Hı.
Özellikle havalar ısındıkça şimdi iyice artacaktır. Yani gerçekten kulübe, sahada oynayan oyunculara gönül veren insanlarımız var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Sayelerinde geldiğimiz zaman maça şöyle bir tribüne kafamı uzattığımda ben de keyif alıyorum açıkçası.
Emre Bey, tek branşımız var şu anda, futbol dediniz.
Evet.
Başka bir branş daha eklemeyi düşünüyor musunuz?
Biz yoğun bir şekilde önceliğimiz futsal ve daha sonra salon sporlarından voleybol ve basketbolu kulübümüze katacağız inşallah.
Hı.
Bununla ilgili çalışmalarımız var. Önce tesis problemimizi çözmek istiyoruz.
Hı.
Bir salona ihtiyacımız var. Onunla ilgili çalışmalarımız da şu anda yönetim kurulumuzca devam ediyor. Bir salonu kulüp bünyemize kattığımız zaman hem mevcut sporcularımızın gelişimini artırmak, futsal antrenmanlarıyla belki müsabık gruplarımızın oynayacağı oyun kalitesini artıracağız. Voleybol ve basketbol branşıyla kulüp bünyesinde daha fazla lisanslı sporcu yetiştireceğiz. Bununla ilgili çalışmalarımız mevcut ve bence kesinlikle her amatör kulübün en azından iki branşta eğitim vermesi gerekiyor. Çünkü bize geliyor mesela çocuk. Şu anda tek futbol var. Futbol oynamak istiyor.
Hı.
Ama bakıyoruz genel yeteneği, fiziki yapısı mesela basketbol oynamaya daha uygun. Bir basketbol branşımız, bir ekibimiz olsa yakışıklı, güzel kızımızı bir de orada deneyip belki onu daha mutlu edebileceğimiz, ona daha iyi eğitim verebileceğimiz bir ortamımızın olması hem bizleri mutlu edecek hem de o çocuğa daha doğru bir eğitim vermiş olacağız.
Hı.
Emre Bey, çok teşekkür ediyoruz. Sayenizde bugün Ankara'yı ziyaret ettik. Bize anlattınız.
Teşekkür ederim.
Duygu ve düşüncelerinizi paylaştınız. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Gençlere de sevgilerimizi iletiyoruz.
Özlem Hanım, ben siz ve ekibinize bizlere vakit ayırdığınız için ve bizlere değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde biz de en azından fikirlerimizi duyurabilmiş olduk. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın. Canlı yayınımız devam edecek.